Çarşı pazar karıştı. E, Trabzonspor kafilesini az önce arkadaşlarımız bir kez daha yansıttı ekrana. Stada doğru hareket ediyor. Fenerbahçe'nin e, çıkmasını bekliyoruz değil mi arkadaşlar? Evet. E, Fenerbahçe'de yak, bir on beş yirmi dakika kadar sonra çıkacak. O bilgi geldi. E, Sarı lacivertli takımın hareket hareketi için.
otuz sekize kadar sakat burada ya.
Neden aldınız? Bir bakalım arkada. Hı hı. Hoca bir bakmak istedi. Hocam on ikinci sıradan aşağısı diyorum ben.
Baktım baktım.
Samsun'dan aşağısı.
Vallahi ben sana söyleyeyim mi? İş ters giderse Sivas da girer. Yani kolay değil. otuz sekiz de kolay. Baksana abi. otuz, otuz bir, otuz üç. on üç, yirmi dokuz, otuz.
otuz bir puanlı takım düşme hattında.
otuz üç. Tabii.
Antep.
Yani her alt olur.
on yedi, on sekiz, on dört takım düşecek. Vinicius dördüncü golü atan doksanıncı dakikada Galatasaray'ın oyuncusu girdikten iki dakika sonra golü attı. Diğer yanda Trabzonspor kafilesi stada doğru gidiyor. Buradan Kasımpaşa'dan canlı görüntüler. Sol tarafta Fenerbahçe'nin oteli. Onlar da artık yavaş yavaş hazırlanıyor. Çıkmak üzere Fenerbahçe.
Şu kimlerle oynayacaklar? Galatasaray Fener bir daha gelir mi arkadaşlar?
Nasıl?
Kimlerle oynayacaklar? Bir daha gelsin, bir daha bakalım.
Tamam, onu da verelim.
Galatasaray Fener.
Geldi hocam.
Hatay oynayacak. Alanya oynayacak.
Süper Kupa maçı var sonra.
Pendik oynayacak. Adana Demirspor oynayacak. Sivas oynayacak. Karagümrük oynayacak. Hocam Galatasaray Fenerbahçe maçına kadar bunların hepsini geçer.
Hatay, Alanya, Pe- Pendik, Adana Demir, Alanya, Adana Demir deplasmanları da dahil diyorsun.
Hiç sürpriz olmaz. Evet abi. Hepsini, hepsinden geçer.
Sivas, Karagümrük falan. Fenerbahçe'ye bakalım hocam.
Fenerbahçe'ye bakalım.
Adana Demir içeride. Ee, Karagümrük, Sivas ve Konya deplasmanı var hocam. Beşiktaş maçı var. Daha zor bir fikstür Fenerbahçe'nin.
Evet, Fenerbahçe'nin bir tık daha zor ama geçer. Zorlanır ama geçer gibime geliyor.
Yani Alanya, Adana Demir deplasman burada.
Ta, tabii Fener'in şeyi de var o.
Sivas, Konya.
Olympiakos maçları da var tabii.
Hocam bu tarafta hani daha zorlayıcı deplasman gibi gözüken Alanya, Adana Demir. Burada da Sivas, Konya.
Hocam Galatasaray'ın daha avantajı var maç olarak.
Evet. Hocam takvimi daha rahat.
Fener'e göre.
Bir, bir de arada çeyrek final var Olympiakos.
Fener'e göre bir de bir de Avrupa Kupası var. Evet. Yani Bugünkü maç, şimdiki maç, yani şimdi oynanacak maç.
Ya tamam ya devam maçı gibi sanki.
Evet abi, Fener için ya tamam ya devam maçı hocam. O gözüküyor. Hiç hikaye yani. Ne konuşsan iyi hikaye.
Değil mi? E işte matematik, şu, bu, her şey söylenebilir de.
Çünkü kadrolara bakıyorum. Mesela Galatasaray, mesela bu pozisyonda Fener düşse ne olurdu? Bugünkü maça. Bayağı zorlanırdı. Çıkabilir miydi? Bir de onu düşün.
Fener Kasımpaşa maçı da böyle oldu.
Evet. Ama yani bugün Galatasaray iyi çıktı. Bunu sana söyleyeyim.
Tabii hocam. Tabii.
Yani enteresan bir safhaya girdi lig.
Zaha çıktı.
Görelim abi.
Trabzon'dan bu taraf Fenerbahçe kafilesi. Ee, bu taraf Trabzon e, e, oteli, şey Trabzon otobüsü e, tesisten stada doğru ilerlemeye devam ediyor. Ortada Kasımpaşa'dan görüntüler. Da Costa bir gol attı ama hani bence atamadıkları ve, ve
İki tane, iki tane golü yedi. Araya top atsa iki tane gol attırırdı.
bomboş pozisyonda iki tane vermediği top var.
Vermedi.
Icardi ne diyor? Türkiye'nin en iyi takımıyız. Geçen sene şampiyon olarak bunu gösterdik. Bu şekilde devam ettiğimiz sürece şampiyon olacağımıza inanıyorum demiş Mauro Icardi. Fenerbahçe'nin çıkmasını bekliyoruz. Trabzonspor stada ulaştığında bakacağız. Bir yandan da e, Trabzonspor kafilesini takip ediyor arkadaşlarımız.
E, şey, Galatasaray kadro olarak baktığında Türkiye'nin en iyisi. Kadro olarak baktığında en iyisi.
Kadro kalitesi.
Fener ikinci gelir kadro kalitesinde. Hem daha ahenkli takım, birbirine daha alışkın oyuncular var. Genç oyuncuları falan daha farklı falan. Yani daha e, yemeği yapacak malzemesi daha fazla Fener'e göre. Şimdi Fener'de yaşlı iki tane adam var forvette hocam. otuz beş otuz beş tamam. Mesela burada da var yaşlı ama buradaki yaşlıyı Galatasaray eritiyor. Yanında çok gençler var oynattığı. <clears throat> O harmanı yapıyorlar. Yedek kulübesi de daha etkili kullanıldı şu ana kadar.
Ee, bazı oyuncular e, katkıları Fenerbahçe'de biraz inişli çıkışlı oldu ya da beklenen katkıyı yapamayanlar oldu.
Evet.
Gerçi bu Galatasaray'da da oldu ama Galatasaray'ın zaten geçen seneden gelen bir şampiyon kadrosu, bir iskeleti vardı.
Var.
Fenerbahçe'nin geçen seneki kadrosuyla bu seneki kadro kalitesi arasında fark var.
Bayağı farklı.
Geçen sene Galatasaray'a yakın bir kadro kalitesi yoktu. Ama bu sene daha farklı. E, stat uzaktan gözüktü sanki. Evet.
Trabzon otobüsü de e, stada ulaşmak üzere. E, Kasımpaşa
Şimdi Kasımpaşa yenseydi üçüncülükte de bir iddiası daha da fazla olacaktı.
hocam yense kırk altı kırk altı olurdu yense puanı.
Trabzon'a yanaşmasında. Yani şimdi Trabzon o açıdan rahatladı biraz.
Bayağı bir iş karışırdı o mu? Tabii yine kırk altı kırk üç ama orası da.
Evet.
Yani Trabzon'un da e, Trabzon kırk dokuz pardon düzeltiyorum. Beşiktaş kırk altı. Trabzon kırk dokuz. Ee, şurada puan durumu, oranın puan durumu da sekiz hafta kala avantaj Trabzonspor'un orada. Görüntü o. Beşiktaş bilemiyorum mesela kırk altı puanda ama Kasımpaşa, Başakşehir, Rize, Antalya aşağıdan zorlayan takımlar var.
Mesela mesela Trabzon Fenerbahçe maçında beraberlik Trabzon'a yarar, Fener'e yaramaz.
Tabii ki.
Trabzon'a yarar beraberlik. Şöyle bakınca Fener'e yaramaz. Trabzon'a yarar. Üçüncülük açısından.
Tabii.
Trabzon'un maçlarına bundan sonra Beşiktaş'la onlara bakma şansımız var mı?
Trabzon'la Beşiktaş'a bakarız hocam ona da bir ara. Şimdi onu da getirirler. Trabzon takımı otobüsü ekrana gelmeye devam ediyor. Pozisyonlara da bakacağım ama otobüs yaklaştı mı stada? Onu da çok yaklaştı. O e, stada girişini verelim, ondan sonra geçelim. Şu soldan sanki
Ya Trabzon'da hava kapalı mı ya? Yağmur falan yağdı herhalde orada.
kapalı hocam sanki biraz, evet.
Baksana.
O şeyler de var. E, hava o şeyler var ya, şu maytap ne deniyor onlara?
He.
Biraz onlar dumanlı bir e, atmosfere yol açmış.
Hava yaratıyor ha. Ama değil, hava da kapalı. Baksana bulut.
Bordo mavili taraftarlar da
Yağmur bulutu var yukarıda.
takımlarını karşılıyor. E, bugün mutlaka dolu tribünler önünde onlar da büyük destek verecektir takımlarına. Trabzonspor kafilesi stada geldi. Şöyle bir U dönüşü yapıp giriş bölümüne doğru dönecek. Sanki biraz yağmur da var gibi değil mi?
Evet, öyle bir hava var. Ya bulutlar öyle gözüküyor yukarıdan, bilmiyorum.
Gibi. Kapalıydı sanki hava, evet. Evet, Trabzonspor kafilesi stadyuma ulaştı. Bu maçın pozisyonlarına bakalım madem. Hızlıca. Fenerbahçe çıkarken Fenerbahçe'yi de vereceğiz bu arada. Ee, bir yandan da gözümüz orada. Efendim onuncu dakika. Bakalım hemen hangi pozisyonla başlıyoruz.
Burada Galatasaraylı futbolcular penaltı bekledi.
Bu ekrandan da maç seyretmek ölüm hoca ya.
Şurada Icardi dokundu. Bir oyuncu vuruyor kendi takım arkadaşından. Dönüyor. Gökhan'dan dönüyor top.
Herkesin gözü havada.
Bir de şurada hocam şu takım arkadaşı vuruyor. Gökhan'ın eline geliyor ya.
Evet.
Koluna daha doğrusu. Şu.
Ona çarpıyor, ona da çarpıyor. Yok.
Takım arkadaşından geliyor ve el nizami pozisyonda.
Geç.
Burada bir şey var mı yukarıda? Yukarıda mavili oyunculara değmiyor. Yok. O kadar karışık ki.
Eller havada herkesin.
Ne kadar tehlikeli değil mi savunma oyuncuları açısından?
Evet.
Ne diyorsun hoca?
İyi geç.
Geçtik, yok bir şey dedi hoca.